Oo, dayı geçti. Baba Ay.
Anne buraya gel.
Araba.
Araba
Dayı araba. Ay dayı. Dayı fare kadar daha dayı. Fare, gören de fare. Siyah fare, süper ışıkları yanıyor galiba. Bekle ne oluyor?
Oh, oh.
Oh.
Nasıl düzeltecek bunlar şimdi? Birini boşta çalıştırmak lazım.
Ay. Dayı arabanın altına girdi dayı sanırım. Hangisi dayı bunu anlayamıyorum. Açık olan.
O zaman bak bu benimki değil.
Dayı. Onun üstü kapalı.
Yaptım zaten.
Ben süt dedim işte. Ay arkadaki. Belli oluyor.
Burası ışık ya.
Dayımın üstünde cam var. Arkadaki dayım. Aa bak o da dayım. O dayım. Evet şu dayım.
Aa bak bu.
Bu dayımın. Dayımı seviyorum. Dayım var. Dayı Kayan abin geçiyor ya. Ne yapıyorsun dayı ya? Peki dayı abi. Dayı bizi de bindirsene sen. Dayı içine biz de de O da Recep İvedik ben o da.
Bak şimdi.
Hayır.
Biz
Biz Kayan abi.
Kafayı yiyeceğim şimdi. Biri oraya gidiyor, biri oraya.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Ben babacığım. Kayan abiyle Kayan abiyle ikine sen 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 bineceğiz.
Sen içine sığmazsın.
Araba. Sen üstüne sığmazsın araba sallar.
Diyecek araba.
Dayı araba ezilecek. Hadi ya oynayalım.
Tamam.
Ne oynuyorsun?